Bunu izleyek. Dur izleyeceğiz bakalım.
Film çekimlerinde çok fazla eşya ve insan kullanıyorlar. Ve sonucu da
Aynı zamanda e, İdil iletişim kullanıyorlar. Ayşe Barındır.
Evet, İdil İletişim.
mükemmel oluyor. Böyle güzel görselli, aksiyonlu şeyleri biz Türkler neden yapmıyoruz? Beceremiyor muyuz? Yoksa denemiyor muyuz?
Benim en büyük hayallerimden birisi ileride bir film komple çekmek.
Bunu öğrenmek istiyorum. Hazır efekt kullanmadan
Film falan mı çekmek?
Prodüksiyonunu tamamıyla bana ait olduğu bir film çekmek.
Tamam oğlum, ben sana İdil iletişimden oyuncu bulurum.
<laughs>
<laughs> Kanka Necdet İşler'i alacağız ama on tane daha bir tane oyuncu alman lazım.
Yok, ben o ajansı sevmiyorum.
<laughs>
düşük bütçeli
Kanka paramız yok değil bu arada. Çok rahat işler çıkarabileceğimiz. Şu an TikTok par- dizileri o kadar çok para yatırıyorlar ki.
Evet.
Bu dizi sektörüne dönen paralara aklınız hayaliniz durur bu arada. Dizi sektöründe hayvan gibi para var.
Oğlum bölüm başı aldıkları para bana.
Prodüksiyonunda falan. Aynen. Sadece elimizdeki parayla şey yapmak yerine, risk alıp çekmek yerine hazır yükselebilecek şunu buyu yapıp klasik şeyde takılmak.
T R ne izleniyorsa onu yapmak işte. Kaliteli değil de izlensin yetere bakıyorlar.
Heh.
her şeyi evde yaparak mükemmel bir sahne çıkarabilir miyim?
De izleniyor yani.
Evet, bununla uğraşacağım çünkü ben...
Waiter'a söylersin onu.
Kuralları belirledim. Pahalı eşya satın almak yasak.
Zaten istesem de alamam.
Sahneye yüzümü koyamam veya sahne aralarına giremem.
Bu yüzden üç aşamada yapacağız. Bana değerli bir sahne lazım. Bu sahneleri sinemadan çıkınca arkadaşlarınla
Oğlum o sahne çok iyi değil miydi lan? Diye konuşursun. İnternette ünlü olur, hatta bazıları meme olurlar.
böyle kolay bir sahne yapabilirim.
İşte benim adam.
Ama ben daha sinematik bir sahne olsun istiyorum.
Işıkla, mekanla ve görsellerle beni zorlasın. Ama çok yüksek oyunculuk olmamalı.
You talking to me?
Çünkü onunla çalışarak kafayı yiyeceğim biliyorum. Zaten oyunculuğumu da beğenmiyorsunuz. Ama bu sorun değil. Gerçekten.
Bu yüzden filmi iyi seçmeliyim.
<laughs> Çok iyi.
Mesela maske takan bir karakter olursa oyunculuktan kurtulabilirim. Ve karanlık bir film olursa da ışığa ihtiyacım kalmaz.
Bu yüzden filmimiz Batman olacak. Şimdi yapacağımız havalı sahneyi bulalım.
Oy.
Filmi izlemeye başladım. Dövüş sahnesini yapabilir... Yok. <laughs> En son denediğimde dudağım patlamıştı. Belki uçma sahnesi olabilir.
Oğlum lan iyi tut lan.
Yok. Acaba hangi sahneyi yap?
Aa.
Mükemmel. Bu sahne hakkında her şeyi öğrenmeliyim.
Ee,
Kamera arkaları, doğru açı, doğru ışık ve çevre. Kamera buradan, buradan böyle bir açı var.
Buradan doğru açıyı yakalayabilirsem titremeleri de oyunculuk konu.
Bu çekimle birlikte mi hocam?
Araştırmalarıma göre bana iki araba.
her şeyle sahne ayrı
İkisi de kaza yapacak. Bir hareketli mekanizma, iki fan, yağmur makinesi ve bolca ışık lazım. Bende bunların...
Hiçbiri yok.
Benim bir stüdyom olmadığı için her şeyi evde düşük bütçeyle yapmam lazım. Bu yüzden sahnenin tamamını çekmek yerine bölmeyi düşündüm.
Böylece odamın içine yağmur yağarken yangın çıkması veya araba devrilmesi gerekmeyecek.
Batman maskesini üç D yazıcıyla kolayca yapabilirim.
Oğlum çok iyi yapmış lan.
Kitledi lan video.
Ama benim üç D
Konuşmuyorsun.
Evet.
yazıcım yok. Bu yüzden karton kullanacağım.
İnternetten bir kalıp buldum ve yazıcıdan çıkardım. Şimdi gerekli malzemeleri toplayalım. Maske için boya, karton ve alçı aldım. Pelerin için siyah bir kumaş, kostüm için de kazak, bot ve eldiven. Üretim zamanı. Kalıpları kesip kartona yapıştırdım. yetmiş dört parça. Uzun süre bunları kestim. Bileklerim çok acıyor. Şimdi yapıştırma zamanı. Silikon tabancam bozuldu ve yenisini almak zorunda kaldım.
Reis'e bak.
Bunun düşük bütçeli olması gerekiyor.
Biraz daha
Olsun hocam. Boşa geçmiş bir ömür. Olsun oğlum, N T deriz biz buna.
gerçekçilik lazım. Bunun için alçı yapacağım. Şimdi de diş çekmiş Batman'e benzedi. Çok beğenemediğim için Instagram'dan size sordum ki moralim yerine gelsin.
<laughs> Benim yirmilik diş.
Zorbalandım.
<laughs>
Gerçekçi mi diye öğrenmek için bir deneme çekimi yapmak istedim.
Şimdi şuraya iki tane lamba koyarız. Ben de böyle ortadan yürürüm. Kamerayı da böyle alttan koyduk mu?
Abi bari siyah boyasaydın ya. Siyah boyansa düzelir gibi, ne diyorsun?
Şu açıdan heh.
Maske de çok benzemedi ya.
Oğlum arabayı koyalım mı?
<laughs> Kanka çok komik bu.
Arabayı sanki şöyle ayarlasak çok iyi.
Uzak çekimde karanlık gözüktüğü için sorun yok ama yakın çekimde daha erkeksi bir Batman lazım. Biraz daha alçı. Şimdi de yakışıklı Squidward'a benzedi. Zımparayla düzelir.
Elmacık kemiği var kanka.
Sadece bir maske bile bu kadar zorsa cosplayci insanlara saygım arttı. Artık maske pürüzsüz. Az pürüzsüz.
Boyaması lazım.
Siyah da boyayınca iyi oldu gibi. Bu kururken pelerini giyeyim. Bunu hep yapmak istemişimdir. Kostüm bitti.
Maskeyi takması daha iyi benzerdi.
Yok, benzemedi.
Size de sordum. Yine zorbalandım.
<laughs> Obez Batman.
Zorbalamayacak insanları beni takip etmeye davet ediyorum. Devamlı paylaşımlar yapıyorum ve mesajlarınızı okuyorum. Kostüm bitti.
İyi lan gene.
Şimdi yönetmen ve ekip lazım. Yönetmen, yönetmen, yönetmen zeki, yetenekli ve sempatik olmalı.
Çok iyi gece.
Evet, yönetmen de benim. Ve sinemaya çok uygun bir ekibim var.
Arka plan asfalt ve sokak lambaları olmalı. Bunu da kolayca internet...
Kolay kaçmayacağımı söylemiştim. Bu yüzden şimdi buranın fotoğrafını çekeceğiz.
Lambaları kopyalayıp biraz da oynamayla...
Güzel.
Şimdi alev kısmı.
Ateşi yakmak için bir bahçem yok. Bu yüzden evde yakacağım. Bu dumanı görürse annem beni döver. Bu yüzden büyük ateş yakamam ama küçük ateş yakıp perspektifle halledebilirim. Ve tabii ki bunu balkonda yapacağım. Burada duman sorunu olmaz.
Oğlum çok merak ettim sonunu ya.
Komşular dışında. Yardım edin! Ev yanıyor! Yakacakları ayarladım. Arkasına da siyah örtü koydum ki montajda ayırması kolay olsun.
Bildim bu ateşi mi kullanacaksın abi?
Merak etmeyin.
<laughs> Yangın söndürme ekibi bir litre su.
Şimdi bunu arka plandan ayırıp sokağa koyunca
E bir de yağmur lazım.
sahnede çok fazla yağmur var. Neyse ki şansımızda bugün hava güneşli. Yani kendi yağmurumu yapmalıyım. Gereken şeyler devamlı akan
Allah Allah, acaba Dubai'ye mi gidecek? Anladın mı espriyi? Sami. Of ya, kimse benim esprimi anlamadı ya.
yağmur, yere çarpan damlalar ve maskeden sekenler. Ama bunu nasıl yapacağım? Duşakabin. Duşakabini yeşil perde bağlayıp akan suyu kaydettim.
Çok komik, daha yapma. Ama komik yaptım.
Arka planı yok et, kopyala, yapıştır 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 yapıştır. Yere düşen damlaları yapmak için kaseye su döküp onu yakından çektim.
Dubai yağmuru. Espri tabii oğlum, ne espri? Tabii oğlum espriydi.
Şimdi de arabalar.
Bu arabaları internetten alabilirim.
Ama kuralımı bozmayacağım. Her şeyi kendim yapacağım demiştim. Yani gerçek bir Batman arabası bulmalıyım.
Neyse ki ekibimiz var. Küçük bir Batmobile'imiz varmış. Şimdi bunu kameraya yakın tutarak büyükmüş gibi göstereceğiz.
Oo, Lego hem de.
Perspektif. Yeşil ekranda arabayı çektik.
Çok iyi.
Parça ve çerçeve. Şimdi kahramanımız.
Deneme çekiminde fark ettiğim bir eksiklik var. Gerçek görüntüde sis var ve bu çok hava katıyor. Malzeme ekibimizde bu da varmış.
Babası.
Babacım.
Dumanı siyah perdede kaydettik.
Sami çok güzel espri yapmıştım ya.
Nerede lan?
Rüzgar için ip
Kanka bir yerde diyor ki bize yağmur lazım.
Kanka ben yok. Heh.
Yağmuru kendim yapacağım. Ben dedim ki sen dedim Dubai misin dedim.
Yani. Ha, çok ince kanka, bunu herkes anlamaz ama.
Ha. Tabii oğlum, çok ince kalite seviyesi.
kullandık. Aynı görüntüyü defalarca çektik. Kablolar, yağmur, dikiş, eşyaları da giy çıkar derken şunu fark ettim.
Ben ne yapıyorum amık?
Film çekmek cidden çok keyifli. Tamam, bunları evde yapmak zordu ve sahnenin de aynısı olmadı.
Eğlenceli ya. Bir şeyler çekmek çok eğlenceli.
Ama şunu evde üç yüz lirayla yapınca
Tümünü hariç. Hadi bakalım.
Çok iyi.
Bu kendi yaptığı bu arada.
Evet. Yapma ya.
Yapma ya. Zaten bu başlıktan
Batshuayi'ye benziyor ya. Batshuayi'ye benziyor.
Çok güzel oldu. Ama şimdi
Ama çok iyi.
Daha fazlasını yapmak istiyorum. üç yüz liraya bu yapılıyorsa daha fazlasını neler yapılıyordur?
Biraz da dudak uçuklattı. Kaç para?
Aylık altı yüz bin T L mi?
Milyonlar mı? Türk dizileri.
Oo, bizim ajanstaki ekip bunlar herhalde. Wow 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 wow.
<laughs>
Yapacağınız işi.
Harbiden üç yüz liraya adam bunu yaptı amına koyayım. Siz kaç liraya yapamıyorsunuz? Vay eline sağlık.
Vallahi mükemmel videoymuş ya. B J K Batshuayi Batman yazsana bir Google'a.
Ne?
B J K Batshuayi Batman yaz.